Arkadaşlar. Yarın bir gözaltı, bir yakalanma olduğu zaman polisler veya kolluk kuvvetlerin davranışlarını, cebir veya tehdide karşı nasıl önlemler alabiliriz? Polislerle kolluk kuvvetleri veya savcılar nasıl başa çıkabiliriz? Bunun eğitimini vereceğim arkadaşlar. Öncelikle maddeleri sıralıyorum kardeşim. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun birinci maddeye göre aykırı davranış yapamaz. İkinci konu 5252 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yürürlük ve uygulama şekli hakkındaki kanunun 3. maddesine göre aykırı davranış yapamaz. Ve eski 765 sayılı Türk Ceza Kanunu 243 ve 245. maddesine aykırı davranış yapamaz. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu günümüzde uygulanan şu an 94, 96 ve 220. madde aykırı davranış olamaz. Ve 1136 Avukatlık Kanunu 61. maddesine aykırı davranış olamaz. 5271 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 217. maddesi göre delillere takdir yetkisi denir bu maddeye. Ona da aykırı olamaz arkadaşlar. Eğer bir terör suçu karışır veya PKK gibi olaylarda 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu 7. maddesine aykırı davranış olamaz. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu aynı şekilde 256 ve 314. maddesine aykırı olamaz. Ve 1136 Avukatlık Kanunu 58 ve 5271 sayılı Ceza Muhakeme Kanunu 202. maddesine göre aykırı olamaz. Bu maddeleri okuduğunuz zaman veya dilekçelerinizi yazdığınız zaman direkt tırsacaklar abi.